Geldim ha buraya. Neredesin? Ha, Enderman var evin altında.
Tamam tamam.
Neredesin? Gel onu da keselim. Çekiyorum.
Çek keselim abi.
Hatta çekmeden direkt ben vuracağım.
Onu evden mi koparmış o?
Kum ya o.
Kum mu elindeki? Ha, ben tahta sandım ya. Uzaktan görünce. Nerede? Aha şurada. Bir de ben bunu oynarken pire tek başıma bunu zor kesiyordum, tamam mı? Kaskım yok, zırhım yok. Hani ilk oynadığım dönemler falan. Yani ben de zaten bu oyunu seninle birlikte tecrübe ettim. Hani ilk o kadar şey değildim. Acayip korkuyordum bundan ben.
Ben de korkuyordum ya. Yani bayağı da korkmaya devam ettim.
Tamam, bu sefer gidiyorum. 14 tane var. En azından 7 tane çiftleştirip bütün inekleri kesip 7 tane dana bırakıp geleceğim.
Tipleri görmen lazım.
Ne? Kedileri mi?
Ha. <laughs> Az baksana neredesin? Kapıdan çıkarken bize bak.
Abi <laughs> şey diyeyim ya. Abi
Abi hep evin etrafına dağıttım. Sakın öldüreyim falan deme.
niye öldüreyim oğlum ben?
Yani creeper falan patlat. Yani gerçi creeper patlamayacak da. Hani canavarlar falan kestireyim deme. Yani creeper yaklaşamıyor diye biliyorum ben. Sadece yaklaşamıyor. Hani zombi gelir keser, okçu gelir keser. Gerçi şimdi çoğaltırız da yani ne gerek var? Evin altına da koyacağım bir dört tane.
18 tane çıktı ya. Neyse bu olsun, en azından bakalım ne kadar olacak şimdi.
Tamam. Mission accomplished. Birer tane bıraktım bir duman renginden bir de bu renkten. Odamızda bıraktım. Onları da sandıkların üzerinden alayım. Gelin gencolar.
Amına koyayım, tahta yok.
Sen gel. Şimdi oturduğu yerden beslersem çiftleşemeyecek diye düşünüyorum. Aynen.
Aynen böyle kalsın bunlar. <clears throat> Nasıl?
Bir de tahta lazım.
Şimdi aynısını köpek için de yapmamız lazım. <laughs> Köpek tahtayı dünden hatırlıyorsun. Yok hiçbir yerde. <laughs> Bak her yer kedi oldu amına koyayım. Çok tatlı ya. İkişer ikişer bıraktım. Hani yalnız kalmasın, arkadaşıyla takılsın gibisinden. Hep ikişer ikişer her yerde. Nasıl?
Güzel.
Bu oyunda böyle zevkleri var işte abi. Oyunun abi ya falan.
Abi 6 tane daha kitaplık geldi. Kaç tane eksikti lan? 8 tane miydi?
<laughs> 3, 6, 7, 8. 7 tane eksik galiba.
Siktir.
Yani bir tane koymuşsun sadece dolduracağımız kısma.
Ben çıkıyorum şimdi oraya. Sen neredesin?
Ben balık tutuyorum şu anda. Hani boşta durmayayım diye büyük kasıyorum aslında.
Abi 2 tane daha lazım.
Aa, 41 olmuş. Yani 4 tane deri mi?
Aa yok.
Şu şeyde var.
3 6 tane deri.
İnek var şu doğa tarafı. Yani doğada şu bizim lamalar vardı ya aşağıda. Onun karşısında gördüm sanki demin ben. Belki senin şu çiftleştirip kestiğin dana büyümüştür. Köpeğini kes.
Ha o büyümüştür. Dur dur. Tekrar şeye gideceğim ya.
E, kırmızı 3 3 4 yay.
Güç 4 güzel.
<clears throat>
Güç 5'i denk yapamadık değil mi biz hiç? Güç 5 ya yoktu, 4 vardı.
Yaptık sanki.
Ben hatırlamıyorum da.
Ben de hatırlamıyorum da sanki vardı yani, bilmiyorum. Keşke şey olsa böyle. Şu an niyeyse aklıma geldi. Büyü masası ekranı biraz farklı ya Java'dakinden.
Hı.
Ondan biraz cereyan etti aklıma gelen şey. <clears throat> Mesela büyü yaptıkça, hani yaptıkça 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 öğrenebilsen, istediğin büyü kombolarını istediğin şekilde kitaplara basabilsen.
Yeni büyüler.
Mesela işte kırılmaz güç basayım, bir de işte güç 4 basayım şeklinde öğrenebilsen bunu kitaba bassan mesela.
Ya yani.
İstediğin şeyi basabilecek kadar öğrensen bir yerden sonra ya. Benim dediğim daha çok yatkın oyunda yapabilmek için bence. Hani bir oyun için daha iyi bir mekanik gibi geldi bana. Ben söyledim diye mi öyle geldi bilmiyorum.
Aslında bir sürü tüyümüz de bir miktar çakalımız da var. Yapabiliriz ya. Ok.
Ya yapıp şey basacağız işte. Büyü basacağız bire.
Basılı yaylar da geldi bana. Yani
Geldi gördüm, güç 3 mü 4 mü bir şey vardı orada.
var yani biraz yay. Yani şimdilik idarelik var. İdarelik dedim de bayağı taşaklı yaylar var yani. O olta çok zor kırılıyor bunda.
Yani mekanikler çok az değişiklik gösteriyor ya.
Mesela şey Morina somondan daha çok çıkıyor burada.
Hadi 2 tane de kitapla geleyim şimdi. Şimdi şu büyü işini halledelim Pire, gel.
Bakayım kitaplığa, ben geldim kitaplığa. Bir, iki tane lazım evet.
Abi 2, 4 tane var.
Bitti mi yani?
<sighs> Abi sonunda ya.
Yine aynı büyüler çıkacak. Niye basmadan amına koydum diyeceğim ben.
Ya büyük ihtimal öyle olacak da. Şu an bir baksana ne çıkıyor. Önce bir bak.
İpeksi dokunuş 1 çıkıyor.
Tamam bırak. Şimdi bak.
Oo. <laughs> Yine ipeksi dokunuş 1 çıkıyor. Alıyorum.
Al.
3'ü alıyorum yani. Sadece ipeksi dokunuş 1 verdi abi.
Abi bunu ne sikik bir iş. Götüme mi sokayım ben sadece ipeksi dokunuşu?
Yok bir tane daha kazma.
Al bendeymiş.
Küreğe mi basayım?
Buna da basmışım ben.
Tamam o zaman bana ya yap ya küreye mi basayım, neye basayım?
Küreye bas küreye. Sonra da kitapları da alsana. Kitaba dene bakalım ne çıkacak.
Verimlilik 3 çıkıyor kürekten ve sadece verimlilik 3 geldi. Şu çatallara basacağım ben abi.
Abi bir de kitaba dener misin Pire?
Deneyeceğim abi. Bir tane de kitaba deneyeceğim işte.
Aşağıdan lapis lazuli getir. Üzerine almışsın buradakileri.
Sağdaki sandıkta vardı.
Tamam. Hızlı dondurma ne la? Hızlı doldurma pardon Pire. Hızlı dondurma ne ya?
Bu mızraklar bütün değil yani tam değil ama
Olsun. Onu da neyle tamir edeceğiz? Olsun dedim ama.
belki tamir çıkar ama.
Abi baltaya çarp 4 nedir ya? Aha servet 2 çıkıyor küreye, alayım mı?
Sadakat 3 çıkıyor. Bak koyuyorum kırmızılık 1, sadakat 1, sadakat 3 şeklinde çıkıyor. Aldım sadakat 3'ü ve sadece sadakat 3 verdi. Buna da basacağım. Delip geçme 2, delip geçme 3, kırılmazlık 3 veriyor.
Alma.
Bunu da buna basıyorum. Almayayım mı?
Bence alma. Yani büyü harcama ona.
33 oluyor.
Şimdi sadakata bak.
30 olacak ama.
Gel şuraya. Gel gel.
Sadakat.
Dur. Bu blok mu? Gel gel. Bir fırlat bakalım.
Gördün mü nasıl geldiğini?
He.
İpli gibi.
Evet. Az bana versene. Bak bunu.
Şurada az versene bir. Az versene bir.
Az bir atayım ben bir kere. Bak nereye atıyorum biliyor musun?
Bir atma tamam.
Ta karşıya atıyorum.
Sadakat 2 olunca daha yavaş ya da daha menzilsiz mi oluyor? Bu ne oluyor?
Geç geliyor abi. Biraz daha geç geliyor herhalde. Abi nereye atarsan at.
Az azar azar.
Az bak şimdi bak.
<laughs> Şurada creeper vardı azar.
Az bir dakika dur. Az dur, hani nerede göster.
Lan amına kodum lan.
<laughs> Tamam lan tamam. Bak ineğin oraya atacağım. Atların arkasındaki. Kayboldu inek de amına koyayım.
Gel abi koyuna.
<laughs> Atıyorum. Abi çok yakın oluyor. Tarlaya atayım.
Ver ver bana ver.
Tamam atayım, bunu da vereceğim.
Arkaya falan gidiyor böyle. Atma abi yakına. Ha, bence oraya atma, zevkli olmuyor. Uzağa at.
Bunu neyle tamir edeceğiz?
Hiç bilmiyorum. Aynısından bir tane daha yapacaksın herhalde.
Şimdi bir tane kitaba basayım, belki mızrak için büyü değişir. Var mı kitap?
Var mı? Şurada bir tane var.
Hani? Dikenler 2. Alayım mı? Ne dikenler 2 ne ya?
Gövdeye basıyorsun ya, alma.
E ne alacağım abi? Baltaya mı basayım? Neye basayım?
Bas baltaya dene al.
İpeksi dokunuş.
Sikeceğim ipeksi dokunuşunu ya.
Sen bana bir tane kazma yapamıyor musun?
Elmas kazma mı yapayım?
Ha.
Aa yapamıyorum. 2 tane elmas var. Nerede elmas? Başka var mı acaba?
Aşağıda vardır bence ya. Vardı bayağı toplamıştım. Benim sandıkta vardı.
Bakayım da geleyim senin yanına.
Benim sandıkta.
Ha yay da yapalım abi dur. Örümcek ağası alayım da yay yapayım.
Yaydan var. Yay var. Yaya basmayalım. Yani idarelik yayımız var.
Al bakalım.
Kırılmazlık 3.
Çok boktan çıkıyor ya büyüler.
Ya bazen böyle görünüyor da iki tane daha büyü çıkıyor ya. O yüzden ben ne görünürse görünsün alasım geliyor.
Al o zaman madem, ne yapalım ya.
Ha bak kırılmazlık 3, servet 3, verimlilik 4 geldi.
Servet 3 geldi mi?
Aynen mızrağı koydum şimdi sadakat 3 geldi. Al. 27 vereyim.
Servet 3'ü bana versen.
Al servet 3, al sadakat 3. Tamam. Easy peasy. 27 büyüm kaldı.
Tamam şu Servet 3'ü alayım ben.
Yani ilk başlarda öyle olmuyor. Nasıl çalışıyorsa bir kere daha böyle olmuştu. Şey oluyor abi.
Pire maden yapacağız ya, şuraya eline gel malzeme al abi.
Şimdi ne malzemesi?
İpeksi dokunuş.
Lazım bir şey değil ipeksi dokunuş madende bize. Sadece düz kazmayla gitsek daha iyi yani.
Şu o zaman şunu al sen. Şu şeyi al. Verimlilik 3 küreği al abi. İpeksi dokunuş elmas kazmayı al. Ya da verimlilik 4'ü de alabilirsin bak yukarıdaki. İpeksi dokunuşu bırak abi kazmayı istersen. Heh tamam o elinde kalsın senin.
Bunun üstüne belki kitap mitap basarız ileride.
Ha aynen.
Aslında aşağıda kitaplar var. Seç beğen bas istersen. Ben 30'u yakalamaya çalışan kişi olayım.
Bunun için örs yapmamız lazım. Şimdi bir dakika dur.
Yapalım abi, demirimiz var.
Tamam bir dakika.
Ben kitapları toplayayım. Hani ben ölürsem o kişi sen olursun.
Kaç büyüm var şu an?
27.
Benim de 27.
Ha. Birimiz seçelim o zaman birimiz yani.
Ya sıkıntı yok ya. Ne seçeceğiz? Oynuyoruz daha. Yani kime denk gelirse gibi bir şey yaparız.
Hani sürekli 30 kalsın. Yani ya şu an hiç basmayalım. Ya da birisi sürekli basıyor olsun. Birisi sürekli 30'a çıkmaya çalışıyor olsun.
Örsü nereye bırakayım? Şuraya bırakıyorum abi.
Yukarı bırak ya. Neredesin?
Yukarı bırakacağım da yukarıda nereye bırakayım diye soruyorum.
Dur,
Şuraya bırakacaktım.
nereye?
Şu köşeye.
Yok. Ha. Bence bunu buradan alalım. Bu oraya yapalım. Şunu da oraya yapalım.
Sen bence crafting table'ı al şuraya götür.
Kırılması.
Gel şuraya getir abi.
Bence bunu al buradan.
İçinde bir şey var mı? Tamam craft. Şu dibe bırakalım dibe.
Sen örsü yakına koy bence. Yanına da crafting table koyacağım.
Bak crafting table'ı şuraya koy abi.
Nereye?
Abi elmas kazmayı seçince şey yazıyor bak. Aa, bunu ilk defa gördüm. Şuraya crafting table koy.
Ne yazıyor?
Tamam, yanına da örsü koyacağım.
Ne yazıyor?
Beri gel.
Ne yazıyor?
Böyle gelince ekrana yazı geliyor. Kırılmazlık 3, servet 3 falan diye sonra kayboluyor.
Ha, öbüründe yoktu böyle bir şey.
Evet. Şimdi. Kitaplar nerede?
Ama kitabı tutunca da yazıyor bu arada.
Ver bakayım.
Abi sana kitap diziyorum hatta böyle.
Şimdi abi yay getirsene pire yay.
Çılgın büyülerimiz var. Yayları da toplayayım dur. Bir sürü de yay var.
Bu servet 3'ü nereye bassak? Senin kazmaya basabiliriz biliyor musun bu servet 3'ü bile?
Şu alet edevatları toplayayım, hem toplanmış olur bir araya.
Demirden biraz zırh yapsa mıydık? Gerek var mı? Bende hiç zırh yok. Bir posta demir yapsak.
Bende de altın var hani.
Ha, yay basacaktık. Yay olayına girecektik ha. Neyse.
Şimdi ben ne varsa buldum getirdim altına koydum onu.
Direkt gidelim maden abi. Yiyeceğimiz var zaten değil mi?
Basmayacağım.
Yaya mı diyorsun?
Yani basacağım dediğin şeye neye basacaksın?
Yok, basmayacağım.
<clears throat>
Şu deri zırhları da alayım da. Tamam abi, hazırla kendine.
Ben hazırım.
Sen hazırsan
Hazır değilim. Kalkanımı alacağım. Su alalım bir de.
bende su da var. Burada kova var abi. Sana kova alayım.
Kalkanım neredeymiş benim ya?
Kalkan burada, gel. Nerede gördüm? Al. Şu sandıkta. Kovayı da al. Kovayı bıraktım buraya. Var mı kova elinde?
Aldım.
Tamam, aldıysan gidelim.
Benim zırhım kafam patlayacak mesela yani. Çok az.
Benim de çok az. Zaten
Allah bu ne? Burada duruyor bu.
Bizim burada bir yerde sandalımız olacaktı.
Ben onunla öte öte gittim ya. Şurada var ama bir tane daha sanki. Aha. Nasıl olsa geliyor.
<laughs>
Oğlum gelmedi. Hah geldi. <laughs> Attığım yere gitti. Oradan sonra bana geldi. Bir yüreğim yarılmadı değil.
Oğlum neredeydi bizim maden şeysi? Priye bizim maden neredeydi ya?
Şuradaki...
Ha tamam.
Aha amına koyayım ya. Buradaki kömürleri götürmemiz lazım giderken. Yakıtsızlıktan öleceğiz amına koyayım.
Ha şu düzgün taşı da alalım, pişmiş.
Aç şurayı.
Şuradan kırık taş alalım oraya atalım.
Kömürleri almışız zaten amına koyayım.
Ha kitap niye var burada?
Şurayı kapat.